Bir an evvel Selahaddin'i bulmamız lazım.
Şam artık bizim şehrimiz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 20. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Selahaddin Gazze'den nasıl kurtulacak? Sultan Nurettin Şam'ı geri almayı başaracak mı? Melik Mevdud'un ölümü. Raşuddin Sinan kadroya tekrardan ne zaman dahil olacak? Selahaddin ve Süreyya Hatun arasında evlilik ne zaman yaşanacak? Karategin ne zaman Müslüman olacak? Turan Şah'ın ölümü. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 20. bölümü merakla beklenmekte. Bayram tatilinden dolayı 15 Nisan Pazartesi günü yeni bölüm seyirci karşısına çıkacaktır. 20. bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 19. bölümünde Sultan Nurettin Gazze'yi fethetmek için büyük hazırlıklar içerisine girmişti. Gizlice adamlarıyla beraber Gazze'ye giren Selahaddin Kanlı Bernard tarafından tuzağa düşürülmüştü. Kanlı Bernard'ın Şam'ı almaya çalıştığını öğrenen Selahaddin Gazze'den çıkmaya çalışmış olsa da başarılı olamamıştı. 19. bölümün son sahne yaşanılan patlamadan dolayı 20. bölümde Selahaddin esir alınacak ve tedavi edilecektir. Fakat Sultan Nurettin Selahaddin'i Gazze'de bırak Şam'ı geri almak için hamlelerde bulunmayacaktır. Yeni bölümde gizli geçitlerden girecek olan Sultan Nurettin ve adamları Selahaddin'i kurtarmayı başaracaklardır. Selahaddin kurtulmasıyla beraber Sultan Nurettin Şam'ı geri almak için büyük bir plan kuracaktır. Çoğu izleyici dizide Şam'ın Kanlı Bernard tarafından alınmasını saçma bulmaktadırlar. Ve Şam'ın tekrardan Sultan Nurettin tarafından ne zaman fethedileceği oldukça merak konusu. Tahminlerimize göre 20. bölümde ya da 21. bölümde Şam Kanlı Bernard'ın elinden geri alınacaktır. Şam'a giden gizli geçitlerden Sultan Nurettin ve ordusu girebilir. Bunun üzerine Kanlı Bernard'a beklemediği anda bir saldırı gerçekleştirilebilir. Kanlı Bernard kadroda sezon sonuna kadar yer alacaktır. Sultan Nurettin ne kadar Şam'ı almayı başaracak olsa da Kanlı Bernard'ın saldırıları devam edecektir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosunda yer alan Melik Mevdud diziye oldukça renk katmaktadır. 19. bölümde Sultan Nurettin ve Melik Mevdud arasında yaşanan sorunlardan dolayı Mevdud kendi kafasına göre hareket etmeye başlamıştı. Sultan Nurettin Gazze saldırısından dolayı Melik Mevdud'a haber göndererek Şam'ı korumasını emretmişti.
Fakat Mevdud bu emiri dinlememişti. 20. bölümde Şam'ın Kanlı Bernard tarafından alındığını öğrenecek olan Melik Mevdud, Şam'ı geri almak için bazı hamlelerde bulunacaktır. Fakat bu hamleler başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Çoğu izleyici Melik Mevdud'un ne zaman öleceğini merak etmektedirler. Tahminimize göre Melik Mevdud ve Sultan Nurettin arasında yakın zaman içinde savaş yaşanabilir. Mevdud tıpkı Melik Nusrettin gibi Sultan Nurettin'e baş kaldırıp isyanda bulunabilir. Bunun sonucunda Sultan Nurettin'in Melik Mevdud'u mağlup edeceğini ve onu yay kirişiyle boğacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosundan daha önceki bölümlerde Raşuddin Sinan ayrılmıştı. Avran karakterinin kadroya dahil olmasıyla beraber Dağın Efendisi Sinan kadroya veda etti. Fark ettiyseniz Kanlı Bernard'ın kadroya dahil olmasıyla beraber Avran oldukça geri plana atıldı. Bir ya da iki bölüm içinde Avran'ın ölümü yaşanılabilir. Avran'ı da Kanlı Bernard öldürebilir. Bu vedadan sonra kadroya Raşuddin Sinan tekrardan dahil olabilir. Raşuddin Sinan'ın kadroya dahil olması halinde Sultan Nurettin'e ve Zengi Devleti'ne karşı oldukça hamleleri olacaktır. Sezon sonuna doğru da Raşuddin Sinan'ın hamleleri sonucunda Sultan Nurettin'in öleceğini ve Zengi Devleti'nin tamamen yıkılacağını düşünüyoruz. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kurabilir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi sezon başlarından beri Selahaddin ve Süreyya Hatun'un evlilikleri merakla beklenilmektedir. Sonunda bu evlilik yaşanacaktır. Şam'ın tekrardan Kanlı Bernard'ın elinden alınmasının üzerine 22 ya da 23. bölümde Selahaddin Süreyya Hatun'la evlenebilir. Bu evliliğin dizinin 3. sezonuna kadar devam edeceğini ve kadroya Selahaddin'in tarihteki çocuklarının dahil olacaklarını düşünüyoruz. Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kurduktan sonra Süreyya Hatun'un oldukça destekleri olacaktır. Süreyya Hatun dışında Selahaddin'in farklı evlilikleri de olacaktır. Bu evliliklerin de dizide gösterileceğini düşünüyoruz. Dizide Karategin ve Rabia Hatun'un da evlilikleri merakla beklenilmekte. Daha önceki bölümlerde Selahaddin'in kardeşi Rabia Hatun'a gönlünü kaptıran Karategin'in Rabia Hatun'la evlenebilmesi için öncesinde Müslüman olması gerekmektedir. En geç iki bölüm içinde Karategin'in Müslüman olacağını düşünüyoruz. Ve Karategin Selahaddin'in yakın adamlarından biri olacak, Selahaddin'le çoğu savaşlara dahil olacaktır. 20. bölümde İsmet Hatun'un Kanlı Bernard tarafından esir alındığını öğrenecek olan Karategin, ablasını kurtarmak için hamlelerde bulunacaktır. Karategin'in iki bölüm içinde Müslüman olması halinde Rabia Hatun ve Karategin arasında sezon sonlarına doğru evlilik yaşanabilir.
Zaten dizi Haziran ayında sezonu kapatacaktır. Yani birkaç bölüm sonra bu evlilik yaşanacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 19. bölümünde diziden oldukça vedalar yaşandı. Yaşanılan vedalardan dolayı kadroya yeni karakterler dahil edilecektir. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan oldukça vedalar yaşanmaya devam edecektir. Son bölümlerde Emir Selahaddin'in kararlarına oldukça karışan ve obada ikili çıkartan Turan kısa süre içinde vedası yaşanılabilir. Tahminlerimize göre Turan Şah Kanlı Bernard öldürebilir. Turan Şah'ın vedasından sonra kadroya Selahaddin'in diğer kardeşleri de dahil olacaklardır. Bu konu hakkında ve 20. bölüm hakkında bir sonraki videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.